Nettech'e hoş geldiniz. Bugün en çok rağbet gören ürünlerimizden olan karaoke speaker'ımızı inceliyoruz. Gelin hep beraber kutu açılımını yapalım. Ürünümüzün kutusunu açtığımızda içinden bir adet kullanım kılavuzu ve 2 adet mikrofon çıkıyor. Bağlantı kablolarımız ve üst taraftaki korumayı çıkarttığımızda hoparlörümüzün kendisi çıkıyor. Hoparlörümüzü koruma jelatininden çıkardığımızda premium tasarımın farkına varabiliyoruz. Ayrıca kutunun içerisinde hoparlörümüzü rahatça taşıyabilmemiz için bir adet kordon çıkıyor. Bağlaması oldukça kolay. Kordonumuzu hoparlörümüze bağladık ve bu sayede rahatça taşıyabileceğiz. Hoparlörümüzü ilk incelediğimizde üst tarafta açma, kapama tuşları, mod tuşu, mikrofonun sesini açıp kapayabileceğimiz tuş ve hoparlörümüzün kendisinin sesini açıp kapayabileceğimiz ve equalizer butonu yer alıyor. Arka tarafına baktığımızda bir adet AUX girişi, bir adet mikrofon girişi, SD kart, USB giriş ve şarj edebilmemiz için Type-C giriş bulunuyor. Mikrofonlarımızı incelediğimizde gayet premium ve kaliteli bir yapıya sahip olduğunu hemen hissedebiliyoruz. Üzerinde bir adet açma kapama tuşu yer alıyor. Açma kapama tuşumuza bastığımızda mikrofonumuz açılıyor. Ayrıyeten mikrofonumuzun alt tarafındaki Type-C giriş sayesinde kolaylıkla şarj edebiliyoruz. Hoparlörümüzü açtığımızda üst ve yan taraflarında RGB ışıklandırmayı görebiliyoruz. Mikrofonumuzu bağlamak için mikrofonumuzu üzerindeki tuştan açık konuma getirdiğimizde ve mikrofon simgesine tıkladığımızda hoparlörümüz mikrofonumuzu tanıyor ve rahatlıkla kullanabiliyoruz. Mikrofonumuzun ses ayarlarını hoparlörümüzün üzerinde bulunan tuşlarla yapabiliyoruz. Üst taraftaki mikrofon simgesinin hemen yanında artı ve eksi tuşlarımız yer alıyor. Mikrofonumuzun sesini eksiden kısabiliyoruz, artıdan açabiliyoruz. Ayrıca mikrofonumuzun kalitesini değiştirmek için equalizer ayarlarımızı bu tuştan yapabiliyoruz. Genel olarak hoparlörümüzün ses düzeyini ayarlamak için hemen alt tarafındaki eksi ve artı tuşlarını kullanabiliyoruz. Onun hemen yanında ise Bluetooth'ta telefonumuzu bağlayıp müzik çaldığımızda play ve pause için kullanabileceğimiz bir adet tuş bulunuyor. Hemen üst tarafındaki R artı ve R eksi tuşlarıyla mikrofonumuzun reverb'ünü yani yankı ayarını yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi mikrofonumuzun kalitesi de oldukça yüksek. Nettech'ten hepinize merhabalar. Hoparlörümüzün taşıması kolay ve bir o kadar da sağlam olduğundan dolayı doğada, evde, dilediğiniz her yerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gerçekten karaoke partilerinize renk katacak bir ürün. Hoparlörümüz Bluetooth bağlantısının yanı sıra FM radyo özelliğine de sahip. Hoparlörümüzün telefon ile olan Bluetooth bağlantısını yapmak oldukça kolay. Telefonumuzun Bluetooth bölümüne girdiğimizde cihazımız zaten BTS07 olarak burada gözüküyor. Üzerine tıkladığımızda hemen hoparlörle bağlantısını gördüğünüz gibi kolayca yapabiliyoruz.
Hoparlör en fazla kaç watt destekliyor?
Hoparlörümüz maksimum 150 Watt desteklemektedir.
Hoparlörümüz kaç saatte şarj oluyor ve kaç saat dayanıyor?
3 saatte tam kapasite şarj olabiliyor ve şarjı 10 saate kadar dayanabiliyor.
Peki karaoke yapabilmek için iki mikrofonu aynı anda bağlayabiliyor muyuz?
Evet, mikrofonlarımızın üzerinde bulunan açma tuşuna bastığımızda hoparlörümüz otomatik olarak 2 adet mikrofonu da görüyor ve rahatlıkla bağlanabiliyor.
Bluetooth, medya okuyucu ya da radyo arasında geçişleri nasıl yapabiliyoruz?
Bunu yapmak oldukça kolay. Zaten hoparlörümüzün üst taraftaki kontrol tuşlarının arasında bir M tuşu mevcut. Hemen açma kapama tuşunun yanında. Bu tuşla rahatlıkla modlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Sorularımızı burada noktalıyoruz ve ürünümüzü yerinde incelemek için sizleri Nettech mağazalarımıza bekliyoruz.